Masum iki yüz doksan altıncı bölüm. Tüm Modi ailesi Savita'nın İran kedisini aramaya koyulurlar. Gopi Kokila'ya kediyi bulup bulmadıklarını sorar. Kokila bulamadıklarını, inatçı Savita polisi gerçekten arayacağı için ellerinden geleni yapmalarını ister. Pariti de Urmila'nın aynı renkte kediyi getirmesini dört gözle bekler. Bu sırada çocuklar Pari'nin yanına gelir. Pari her yere baktığını, kendileri de evde arama yapmasını isteyip çocukları gönderir. Çocuklar Modi konağına girerken Gopi çocukları karşılar. Gopi neden içeri geldiğini sorunca, Pari içeri gönderdi diye cevap verirler. Urmila tarife uygun İran kedisini alıp getirir. Gopi de bu esnada çamaşırları toplamaya başlar. Pari İran kendisini kucağına aldığında alerjisi tetikler. Hapşırmaya başlar. Gopi çamaşırları topladıktan sonra dışarıda Pari'yi görür. Ancak Urmila'yı maalesef Pari ile yan yana göremez. Pari kediyi alıp Kokila'ya gösterir. Çocuklarla birlikte Savita'ya kediyi telim ederler. Koki çocuklardan özür dilemesini, bir daha kediyle oynamayacaklarına dair söz vermesini ister. Çocuklar da söz verdikten sonra eve gelir. Lakin birkaç dakika sonra Savita kendi kedisi olmadığını, bu kedi hiçbir dediğini yapmadığını söyleyip, kendi kedisini ister. Kokila sinirlenir. Savita kendisine kediyi satan kişiyi çağıranı, yeni kediyi incelettireceğini söyler. Savita'nın söylediklerinden sonra Pari'nin gergin olduğunu fark eden Gopi, Pari'nin bir işler çevirdiğini anlar. Pari sessizce dışarılarda kediyi ararken, Gopi yanına gelip ne aradığını sorar. Pari kedinin tokasının aradığını söyler. Gopi tokasının bulup taktığını söyleyince Pari, Savita'nın kedisini teslim ettim. Üzerime gelme, diye çıkışır. Gopi'nin gittiğini düşünüp telefonda Urmila'yı arayıp Savita eski kedisini aldığı yerdeki dükkan sahibini Modi konağına getireceğini, yalanlarının ortaya çıkacağını söylediği sırada Gopi, her şeyi duydum der. Pariti'ye kızıp her defasında insanları kandırdığını, her defasında güvenlerini yıktığını söyler. Pari Kokila'ya gerçeği söylememesini ister. Birkaç saat sonra Savita eski kedisini aldığı dükkan sahibiyle konağa gelir. Savita kendi kedisi olmadığını şimdi dükkan sahibinin de söyleyeceğini dile getirince, Gopi kaynanasına gidip, Savita doğru söylüyor anne diye çıkışır. Kokila Gopi'nin bu çıkışı karşısında şaşkına döner. Masum iki yüz doksan altıncı Bölüm Özeti. Savita bunu duymadan Gopi, Pari'nin karıştırdığı tüm her şeyi anlatırken, Pari de sonunda gerçek kediyi bulur. Gopi'yi yalancı çıkartmak adına sahte kediyle gerçek kediyi değiştirir. Kokla Pari'ye kedi hakkında duyduklarını sorar. Pari de sen beni çok sevdiğini Gopi'de görüyor. Sırf kıskançlığında bunun yapıyor. Ben asla ama asla böyle bir şey yapmam, deyip Gopi'nin yalancı olduğunu söyler. Bu sırada dükkan sahibi de kediyi kontrol edip, gerçek olduğunu söyleyince bu defa Kokila Gopi'ye yalan yere iftira attığı için Gopi'ye kızar.
Navrati şenlikleri, dokuz gün. Rashi Navrati şenliklerini evde dokuz gün boyunca kutlayan ve bu konuda hem Modi ailesine hem de Şah ailesine örnek olduğu için her iki aile için de Navrati şenlikleriyle Rashi bir arada hatırlanıyor. Seyyar satıcı Navrati şenliklerinde kullanılacak tepsileri getirdiğini, Rashi'yi göstermek istediğini söyler. Gopi Rashi'nin öldüğünü, şenlik kutlamayacağını söyler. Rajpal Nagar'da Urmila'nın komşuları Kindale Navrati şenliklerini kutlamak istediklerini, bunun da Urmila'ya söyleşmesini ister. Lakin Urmila kimseye izin vermez. Zira oranın sahibi olduğu için Urmila şenlik sırasında oyun oynanacağı için buna izin vermediğini dile getirir. Pariti Rashi'nin Navrati şenliklerinde neler yaptığını, nasıl dans ettiğini öğrenip, Vigar'ın gözüne girmek için Rashi'yi bile geçmeyi planlar. Sık sık Vigar'ın odasına gelip Navrati şenliklerindeki dansı öğrenmek istediğini söyleyip Vigar'ı rahatsız eder. Kinjal de Rajpal Nagar halkı ile kapının önünde Navrati şenliklerini kutlamak için hazırlıkları yaparken Urmila görür. Nasıl cüret ettiğiniz siz buna? Ne ara unuttunuz Rashi'yi diye çıkışır. Kinjal ise, Rashi bizlerin üzülmesini asla istemezdi. Onu unutmuyor, anımsıyoruz diyerek Navrati şenliklerini kutlayacaklarını söyler. Urmila sonunda dayanamaz. Gözleri yaşlı Navrati şenliklerinde dua törenine katılırken, Gopi de çocukları mutlu etmek için Navrati şenliklerinde kullanılan put satın alır. Eve gelip Navrati şenliklerini kutlayacaklarını söyleyince, Kokila çok şaşırır. Gopi bu şenliği Rashi'yi hatırlamak adına kutlamamız gerek, diyerek çevresinden destek alır. Vigar Pariti ile birlikte arti yaparken Rashi'yi hatırlayıp ağlamaya başlar. Bu sırada Ariti tepsisi yere düşeceği sırada Pari tepsiyi tutar. Vigar dua törenini terk etmek ister. Lakin Kokila inanışlarına saygısızlık olacağını söyleyip Arti'yi tamamlamasını ister. Vigar sonunda Pari yalancısı ile birlikte Arti yapar. Gopi Navrati şenliklerinde evdeki yalancı Pari'nin gerçek yüzünü kendisine göstermesi için dua eder. Bu esnada ışıklar söner. Kokila Gopi'den mum ister. Gopi mum alırken, Pari ve Urmila'nın Urmila'nın Vigar'ı elde etmesine yardım edeceğini, Urmila'nın da torunlarını almasına Pari'nin yardım edeceğini kulaklarıyla duyar. Pari ve Urmila da Gopi'yi görünce şok olur ve gerilir. Gopi hemen aşağıya gidip duyduklarının aileye açıklar. Pari hemen kıvırmaya başlar. Vigar'ın kalbini kazanmak için Urmila'dan destek istediğini ama Rashi'nin yerine kimsenin geçemeyeceğini, çocuklar konusunda Rashi'nin yerini dolduramayacağının ama onların annesi olmak istediğini söyleyip süslü cümlelerle gene herkesi etkiler. Gopi ise gerçeği söylediğiyle kalır. on iki Ocak iki bin yirmi bir Salı günü T V ekranlarına gelmesini beklediğimiz Masum, on iki Ocak iki bin yirmi bir özeti vermeye devam diyoruz.
Gopi, Pari ve Urmila'nın yalan söylediğini söyler. Kokila durumunu anladığını açıkça dile getirir. Pari'nin o kadar çok yalanla artık ona inanmadığını söyler. Ancak Pari kendisini değiştirmek istiyor. Bu konuda ona yardım etmeleri gerektiğini söyler. Kedi meselesinde Gopi yalancı duruma düştüğü için şimdi Kokila Gopi'ye çok fazla inanmadı. Gopi ise herkes gittikten sonra dua edip Pari'nin gerçek yüzünü göstermesi için dua eder. Pari etrafta kimse olmadığı için Gopi ile açık açık konuşup bu evi yöneteceğini, Kokila'nın bile sevgisini kazandığının, kendi işine karışmamasını ister. Gopi de yankında gerek ortaya çıkacağını, o zaman yüzünü görmek istediğini söylerken, Pari Kokila'nın geldiğini görüp söylemlerini yüzde yüz değiştirip konuşur. Koki de bu numarayı yer. Pariti Urmila'yı arayıp Gopi enselerinde olduğunun her an yakalanacaklarının bu konuda yardım etmesi gerektiğini söyler. Urmila da Gopi'nin saf ve okuma yazma bilmediğini söyler. Gopi Pari'nin gerçek yüzünü aileye kanıtlayacak mı? Devamı Masum iki yüz doksan altıncı bölüm özeti içerisinde bulabilirsiniz. Şimdilik Masum iki yüz doksan altıncı bölüm özeti burada son buldu.